Geçen hafta annesi Samime Yengi'nin vefatıyla sarsılan şarkıcı Aşkın Nur Yengi, önceki gün Nişantaşı'nda objektiflere takıldı. Aşkın Nur Yengi, şarkı sözleri nedeniyle eleştirilen Sezen Aksu'ya destek çıktı. Yengi, sanatta kısıtlama olmaz. Sezen Aksu benim ikinci annem olur, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Annesinin vefatından dolayı zor günler geçiren Aşkın Nur Yengi, kafamı dağıtmak için dışarı çıktım, dedi. Ünlü şarkıcı, geçtiğimiz ay şarkı sözleri sebebiyle eleştirileri oklarının hedefi olan Sezen Aksu'ya destek verdi. Yengi, Sezen Aksu beni 12 yaşında annemin kucağından aldı. Annemin vefatında ilk arayan Sezen Aksu oldu. Kendisi benim ikinci annem olur. Sanat evrensel bir yaklaşımdır. Kısıtlamalar olacak şeyler değil. O yüzden sanatta özgür olmalıyız, diye konuştu. Sanatçı, yeni albüm çalışması var mı, sorusuna ise, şu anda kafamın sağlam olması lazım. Şimdi ne sorsanız boş. Biraz kafamı toplamam lazım. Gözümü kapatınca aklıma annemin yüzü geliyor, ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.